Bir tanem. Teşekkür ederim.
Şermin Demir bunu giymez dedi ama.
Giymez mi dedi? Hı. Saygısıza bak. Sen beni düşünüp kendi ellerinde bana pijama dikeceksin, ben de giymeyeceğim, öyle mi?
Giymek mecburiyetinde değilsin zaten. Ben ona öylesine oyalanayım diye yaptım.
Beğenmez olur muyum bir tanem? Çok beğendim. Ellerine sağlık.
İyi. Güle güle giy o zaman.
Affet beni bir tanem. Seni kırdığım için affet beni. Sen benim her şeyimsin. Seni düşünmediğim bir an bile yok. Tek emelim seni mesut etmek Züleyha. Başka bir şey değil.
Niye beni bu kadar üzüyorsun o zaman Demir? Hep böyle yapıyorsun. Mesut olmanı istiyorum diyorsun. Seviyorum diyorsun. Ama hep üzüyorsun.
Biliyorum bir tanem. Ama elimde değil. Çok kıskanıyorum seni. Herkesten, her şeyden. Sana bakmalarına bile katlanamıyorum.
Niye kıskanıyorsun ki? Ben senin karınım zaten. Sana layık olabilmek için her şeyi yapıyorum Demir.
Sen yanlış bir şey yapmıyorsun. Ama elimde değil. Seni çok seviyorum. Hepsi sana olan aşkımın büyüklüğünden. Senin için her şeyi yaparım Züleyha. Her şeyi.
Demir, ben huzur istiyorum artık. İnan oğlumu huzurla büyütmekten başka hiçbir derdim yok şu hayatta. Ne olur artık beni kırma lütfen.
Affet beni bir tanem. Affet. Söz veriyorum bundan sonra seni üzmeyeceğim. Hiç kimsenin de huzurumuzu kaçırmasına izin vermeyeceğim. Söz. Güzel karım benim. Güzel karım benim, güzel karım.